Arkadaşlar bugünkü dersimizde yerleşme konusunu göreceğiz arkadaşlar. Yerleşme konusuna yerleşmenin tanımıyla başlıyoruz arkadaşlar. Yerleşme nedir? Yerleşme insanların çeşitli yerleşim birimlerinde barınmasıdır. İnsanların çeşitli yerleşim birimlerinde barınmasıdır. Arkadaşlar yerleşmenin gelişimine baktığımızda çok eski dönemden itibaren, Paleolitik dönemden itibaren yerleşme nasıldı? Çok eski çağlarda, Paleolitik çağda, Kabataş çağında insanlar geçimini avcılıkla sağladığından, toplayıcılıkla sağladığından, yani hayvanları avlayarak, besinleri toplayarak geçimini sağladığından insanlar nerede yaşıyordu arkadaşlar? İnsanlar mağaralarda yaşamaktaydı. Kaya sığınaklarında, ağaç kovuklarında yaşamaktaydı. Yani mağaralarda insanlar yaşamışlar. Mağaralarda yerleşim alanları bulunur. Örneğin Türkiye'de Antalya'da bulunan mağaralarda yerleşim alanları vardı arkadaşlar. Antalya'da, Alanya'da, Isparta'da, mağaralarda yerleşim alanları vardı. Karain Mağarası, Öküzini Mağarası, Beldibi Mağarası gibi mağaralarda, İstanbul'da Yarımburgaz Mağarası'nda, buralarda yerleşim alanı bulunuyordu. Pekala Neolitik çağda arkadaşlar, artık yerleşik hayata geçilmiş değil mi Neolitik çağda? E, tarım ve hayvancılık yapıldığından, yerleşik hayata geçildiğinden, hayvanlar evcilleştirildiğinden Neolitik çağda arkadaşlar köy yerleşmeleri bulunur. Evet, Paleolitik çağda mağaralar bulunur. E, Neolitik çağda e, köy yerleşmeleri bulunur. Yerleşik hayata geçildiğinden dolayı artık ilk köyler ortaya çıkmış, köy yerleşmeler ortaya çıkmıştır. Örneğin Konya'da Neolitik döneme ait önemli bir yer vardır. Neresidir arkadaşlar? Konya'da Neolitik döneme ait, yani günümüzden yedi bin milattan önce yedi bin iki yüz altı bin iki yüz yıllarına ait olan yerleşim alanı Çatalhöyük, Konya Çumra'da olan Çatalhöyük bulunur. Milattan önce yedi bin iki yüz yılında kurulmuş, yerleşik hayata ait olan simgeler bulunur. Duvar resimleri, rölyefler, heykeller bulunmaktadır.
E, pekala Şanlıurfa'da Göbekli Tepe vardır arkadaşlar. Yine çok eski döneme ait olan, Neolitik döneme ait olan Şanlıurfa'da günümüzden on iki bin yıl önce kurulmuş olan Göbekli Tepe vardır. Göbekli Tepe'nin özelliği de nedir arkadaşlar? İlk dini tapınak yerleşmesidir. Yani insanlar hayvanlara tapındığından dolayı hayvanlara ait resimler, kabartmalar bulunur. Boğa, kurt, aslan, turna kuşu, domuz, ördek, yılan gibi hayvan kabartmalarının bulunduğu bir yerleşim alanıdır. Arkadaşlar Kalkolitik döneme geldiğimizde ise Kalkolitik dönemde yani maden çağında madenler işlenmiştir. E, Madenlerden kapkaçak elde edilmiştir. Kalkolitik çağda arkadaşlar ticaret geliştiğinden dolayı, ticaret daha fazla geliştiğinden dolayı ticaretin gelişmesiyle köyler büyümüş, köylerin gelişmesi büyümesiyle kentler ortaya çıkmıştır. Kent yerleşmeleri bulunur. Yani şehir devletleri de ortaya çıkmıştır. E, kentler, şehirler devlet haline de gelmiş, şehir devletler de ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar pekala daha sonra sanayi devrimine geldiğimizde on sekizinci yüzyılda bin yedi yüz elli yılında İngiltere'de, Avrupa'da sanayi devrimi yapıldığı zaman e, fabrikalarda çalışması gereken işçiye ihtiyaç vardı değil mi arkadaşlar? E, bundan dolayı sanayi devriminin olduğu yerlerde, fabrikaların kurulduğu yerlerde dışarıdan göç almıştır. Göç almanın etkisiyle e, büyük şehirler ortaya çıkmıştır. Modern şehirler ortaya çıkmıştır ve şehir sayıları artmıştır. Şehirlerin nüfusu da artmıştır. Sanayi devriminde ise modern şehirler bulunur. Yani yerleşim alanlarının gelişimini bu şekilde söyleyebiliriz. Pekala dünyada ilk yerleşim yerleri. Dünyada ilk yerleşim yerlerini nasıl sıralayabiliriz arkadaşlar? Harita üzerinden bakacak olursak dünyada ilk yerleşim yerleri Mısır'da Nil Vadisi'nin çevresinde Mısır uygarlığı, Mezopotamya'da, Irak'ta Fırat ve Dicle Nehri'nin çevresinde Mezopotamya uygarlığı, Hindistan ve Pakistan'ın olduğu kısımda, Indus ve Ganj ırmaklarının olduğu kısımda Hint uygarlığı bulunur.
Ve Çin'in doğusunda Sarıırmak ve Gökırmak'ın olduğu kısımda ise Çin uygarlığı bulunur. İlk yerleşim alanları bunlardır. Pekala insanlar ilk olarak neden buraya yerleşmiş arkadaşlar? Çünkü iklim bakımından elverişlidir. Ilıman iklim koşullarının yaşandığı yerde bulunur. Su kaynakları fazladır. Yani her biri bir su kaynağının kenarına kurulmuş. Tarımda sulama yapmak için suya ihtiyaç vardır. Su kaynaklarının fazla olması ve topraklarının verimli olması. Yani tarım yapmak için toprağın verimli olması gerekiyor arkadaşlar. Toprakların verimli olması, verimli tarım alanlarına sahip olması, delta ovaları üzerinde olması. Bir de arkadaşlar yer şekillerinin düz olması, yer şekillerinin sade ve düz olması da etkilidir. Bunun yanında Akdeniz'in çevresinde Akdeniz uygarlığı, Amerika'da ilk yerleşim yerleri de Maya, Aztek uygarlığı ve İnka uygarlığı olmaktadır. Arkadaşlar ilk yerleşim yerleri Mısır uygarlığı, Nil Nehri çevresindedir. Mezopotamya uygarlığı Fırat ve Dicle nehirleri çevresindedir. Hint uygarlığı Indus ve Ganj ırmakları çevresindedir. Çin uygarlığı da arkadaşlar Sarı Irmak ve Gökırmak çevresindedir. Arkadaşlar Anadolu'da, Türkiye'de ise Çatalhöyük Neolitik kenti, Çatalhöyük'ü görmüştük, Konya'da bulunuyordu. Göbekli Tepe ilk yerli, önemli ilk yerleşim yerlerinden birisi de Göbekli Tepe Şanlıurfa'da, bunu da bahsetmiştik. Bunun yanında Çorum'da bulunan, Çorum Boğazköy'de bulunan Hattuşaş ya da Alacahöyük yerleşmesi vardır. Hitit uygarlığına aittir. İlk sulama barajı yapılmış. Milattan önce bin iki yüz kırk dokuz yılında ilk sulama barajı yapılmıştır. Türkiye'de Yozgat'ta bulunan önemli bir ilk yerleşim alanı vardır. Alişar Höyüğü. Alişar Höyüğü de arkadaşlar Yozgat Sorgun'da bulunur. Milattan önce dört bin yılında kurulmuş bir yerleşmedir. Friglerden kalma Demir Çağı kentidir. Demir Çağı'na ait bir kenttir. Çanakkale'de bulunan ilk yerleşim alanı vardır. Troya medeniyetine ait, uygarlığına ait olan Truva kentidir. Milattan önce üç bin yılında kurulmuştur.
Truva kıyıya yakın yerde kurulmuş. Çünkü denizden gelecek olan saldırılara karşı savunma amacıyla kıyıya yakın yere kurulmuştur. Diyarbakır'da çok önemli bir yerleşim alanı vardır eski dönemde arkadaşlar. Çayönü. Diyarbakır'da ise Diyarbakır Ergani'de bulunan Çayönü milattan önce arkadaşlar yedi bin iki yüz elli yılında kurulmuş. Çayönü'nde arkadaşlar gelişmiş bir köy kültürü bulunmaktadır. Pekala bunun yanında Van'da Tilkitepe bulunur. Kayseri'de Kültepe bulunur. Burdur'da ise Hacılar bulunur. Bunları da alabiliriz. Arkadaşlar dünya üzerine ilk yerleşim alanlarının kurulma nedenleri iklimin elverişli olması, yani ılıman iklim koşullarının yaşanması, su kaynaklarının fazla olması, yani akarsu kenarına kurulması, topraklarının verimli olması, yani akarsu kenarındaki verimli tarım alanlarına, delta ovalarına kurulması. Üçüncüsü de yer şekillerinin sade ve düz olması. Yani ilk yerleşim alanlarında tarım yapıldığından, tarım faaliyeti olduğundan, bundan dolayı tarımın etkisiyle yer şekli, toprak, su bakımından, iklim bakımından elverişli yerlere kurulmuştur. Arkadaşlar pekala yerleşmeyi sınırlandıran faktörler. Yani günümüzde dünyanın her tarafına yerleşme yapılabilmiş mi arkadaşlar? Dünyanın her tarafına yerleşme yapılamamışlar. Yerleşmeyi sınırlandıran faktörlerde birincisi denizler ve okyanuslar. Denizler ve okyanuslar yerleşmeyi sınırlandırıyor. İkincisi kutuplar, kutuplara yakın yerler soğuk olduğundan yerleşmeyi sınırlandırıyor. Üçüncüsü arkadaşlar çöller, çöllerin olduğu kesimler. Buralar aşırı kurak olduğundan, topraklar elverişsiz olduğundan yerleşmeyi sınırlandırıyor. Dördüncüsü arkadaşlar dağlık alanlar, yüksek dağlık alanlar, Himalaya dağları, Alp dağları, Kayalık dağları, Ant dağları. Buralarda yine yerleşmeyi sınırlandırmaktadır. Bir diğeri ormanlık alanlar. Ekvatoral bölgede tropikal yağmur ormanları olduğundan ormanlık alanlar da yine yerleşmeyi sınırlandırmakta ve bir de bataklıkları alırız. Bataklıklar da yerleşmeyi sınırlandırır. Yani bunu sıralayacak olursak Denizler ve okyanuslar, kutuplar, çöller, dağlık alanlar, ormanlar ve bataklıklar. Arkadaşlar yerleşmenin olduğu yerlere ökümen alanları denir. Yani dünya üzerinde kuzey kutbuna yakın olan seksen derece enlemine kadar, güney kutbuna yakın olan altmış enlemine kadar olan kısım, buralar ökümen alanlardır. Yerleşilemeyen alanlara, yani deniz olduğundan, çöl olduğundan, dağlık alan olduğundan, kutup olduğundan yerleşilemeyen alana da ana ökümen alan denir. Arkadaşlar bir de paradoks şehirler vardır. Paradoks şehir nedir? Elverişsiz koşullara rağmen yerleşilen alanlara denir. Örneğin Bolivya'nın başkenti La Paz dört bin seksen iki metre yükseklikte bulunur. En yüksekteki şehirdir. Paradoks şehirdir. Rusya'da bulunan şehirlerden Üsnera ve Dikson, bunlar da paradoks şehirlerdir. Yani coğrafi koşullar elverişsiz olmasına rağmen Üsnera çok soğuk olmasına, eksi altmış derece, eksi yetmiş derece soğukların yaşanmasına rağmen doğalgaz yatakları olduğundan yerleşilen bir şehirdir. on bin kişi yaşamaktadır. Dikson'da en kuzeyde olmasına rağmen yetmiş beş derece enleminde en kuzeyde olmasına rağmen sıcaklıklar yine eksi otuz derece, eksi yirmi derece olabilmesine rağmen burası da askeri üs olduğundan dolayı yerleşilebilen bir şehirdir. Üsnera ve Dikson Rusya'da bulunmaktadır. Arkadaşlar bunları belirtelim. Paradoks şehirler. La Paz en yüksekteki şehirdir. bir milyon nüfusu bulunur. dört bin seksen iki metre yüksekliktedir. Nedeni, yani kurulma nedeni başkent olması. Bolivya'nın başkenti olduğundan dolayı çok yüksekte olmasına rağmen La Paz kurulmuştur. Üsnera Rusya'da bulunur. En soğuk şehirdir.
Pekala kurulma nedeni doğal gaz yataklarına sahip olmasıdır. Doğal gaz yataklarının olmasıdır. Yani madenciliğin etkisiyle kurulmuştur. Dikson ise arkadaşlar en kuzeydeki şehirdir. Pekala kurulma nedeni askeri üs olmasıdır. Yani güvenlik amacıyla, güvenlik adına, Rusya'nın kuzey kesimlerini koruma adına Dikson şehri kurulmuş. üç bin insan yaşamaktadır. üç bin kişi bulunmaktadır. Arkadaşlar yerleşme çeşitlerine geçiyoruz. Yerleşme çeşitlerinde kırsal yerleşme ve kentsel yerleşme, bunları göreceğiz arkadaşlar. Kırsal yerleşme nedir? Kırsal yerleşme nüfusu on binden az olan yerleşmelerdir. Yani en yaygın kırsal yerleşme köylerdir. Köylerden daha küçük yerleşmeler vardır. Köy altı yerleşmeleri bulunur. Köylerden daha büyük olan yerleşmeler vardır. Kasabalar vardır. Kırsal yerleşmelerde insanlar geçimini neden sağlar arkadaşlar? İnsanlar geçimini tarım ve hayvancılık faaliyetinden sağlar. Pekala kırsal yerleşmelerde iş bölümü belirgin değildir. Yani insanlar tarımla uğraştığı gibi hayvancılık da yapar, ticaretle de uğraşmaya çalışır. İş bölümü belirgin değildir. Kırsal yerleşmelerde köyler en yaygın olanıdır. Yani kırsal yerleşmenin en yaygın olanıdır. En küçük idari birimdir. Yani idari birimler arkadaşlar köy, kasaba, belediye, ilçe, il, büyükşehir gibi sıralanır. En küçük idari birimdir. Ve köylerin idari yönetimini kim sağlar arkadaşlar? Muhtar sağlar. Muhtarla yönetilir. Muhtarın yardımcıları nelerdir arkadaşlar? Azalar vardır. İhtiyar heyeti vardır. Danışma heyeti olarak da ihtiyar heyeti bulunmaktadır. Pekala köy altı yerleşmeleri köylerden daha küçük olan yerleşmelerdir. Yani daha sonra göreceğiz. Mahalle, divan, çiftlik, mezra, yayla, ağıl, oba, dam ya da kom gibi köyden daha küçük olan yerleşmelere köy altı yerleşmeleri denir. Arkadaşlar insanlar köy altı yerleşmesinde neden yaşamaktadır? Köylerden daha küçük yerleşmede neden yaşayabilir? Birincisi tarım alanı bulma isteği, yani köyün yakın çevresinde tarım alanı yoktur. Köyün uzak yerinde tarım alanı olduğundan dolayı, tarım parselleri uzakta ve parçalı olduğundan dolayı köyde yaşayan insan bu şekilde tarlanın olduğu yere, toprağın olduğu yere gitmiş, tarım alanı bulma isteği. İkincisi de otlak alan bulma isteği. Yani hayvanlarını otlatmak için köyün yakınında otlak alan bulamayınca köyün uzağına gitmiş ve köyün uzağındaki otlak alanın yakınına yerleşmiş, otlak alan bulma isteği. Üçüncüsü de arkadaşlar köy ve aile içi anlaşmazlıklar. Yani insanlar köyde çeşitli şekilde birisiyle hasım haline gelebiliyor, kavga haline gelebiliyor. Olay daha fazla büyümemesi için arkadaşlar köyün uzağına yerleşebiliyor. Bu şekilde köyden daha küçük yerleşme ortaya çıkıyor. Aile içi anlaşmazlık olabiliyor. Köylerde arkadaşlar birkaç aile birlikte yaşamakta. Büyük anne, büyük baba, bunların çocukları, kardeşler, eltiler, baldızlar bir arada yaşadıklarından dolayı aile içi anlaşmazlıklar olabiliyor arkadaşlar. Bundan dolayı bağımsız yaşama isteği oluşabiliyor. Bağımsız yaşama isteğinden dolayı köyün uzak yerine, köyün dışına, köyden daha küçük yerleşme ortaya çıkabiliyor. Dördüncüsü de arkadaşlar hazineden toprak verilmesi. Arkadaşlar köylerde kimseye ait olmayan topraklar, herhangi bir kimseye ait olmayan topraklar hazineye aittir. Pekala bu toprakların işlenmesi gerekiyor. Devlet bu toprakların işlenmesini istemekte ve köyde toprağı olmayan insanlara ya da toprağı az olan insanlara verebilmekte. Bu şekilde hazineden toprak verilerek insanlar köyün uzak yerlerinde bu topraklara sahip olabilmekte, köyün uzak yerlerine yerleşmekte, köy altı yerleşmesi ortaya çıkmaktadır. Arkadaşlar devamlı kalıcı köy altı yerleşmesinde tarım faaliyeti yapılır ve hayvancılık faaliyeti de yapılır. Ama geçici köy altı yerleşmesinde tarım yapılmaz, hayvancılık faaliyeti yapılır. Pekala devamlı kalıcı köy altı yerleşmesinde mahalle beş on evden oluşur. Karadeniz ve Marmara'da bulunur.
Arkadaşlar yani idari birim bakımından köye bağlıdır bunlar. Köy altı yerleşmenin hepsi idari yapı bakımından, idari yönetim bakımından köye bağlıdır, köydeki muhtara bağlıdır. Ama köyün uzağına yerleşilmiş arkadaşlar. Yani köyün uzağına beş on evin bir araya geldiği yerleşme mahalledir. Karadeniz'de dağınık yerleşme olduğundan, Marmara'da yine Karadeniz'e ait olan Marmara'nın kuzey kıyılarında mahalle bulunabilmektedir. Dağınık yerleşmenin etkisiyle bu şekilde beş on evin bir arada olduğu mahalle bulunur. Divan ise arkadaşlar birkaç mahallenin bir araya gelmesidir. Birkaç mahallenin birleşmesidir. Yani daha fazla hizmet alabilme adına, daha iyi koşullarda yaşama adına birkaç tane mahalle bir araya geliyor arkadaşlar. Birkaç mahallenin bir araya geldiği kısma divan deniyor. Divan ise Batı Karadeniz'de yaygındır. Yani Karadeniz'in batı kesiminde yaygındır. Arkadaşlar devamlı köy altı yerleşler. Çiftlik ise ev ve eklentilerinden oluşur. Yani ev, ahır, ambar, evin çevresinde e, tarlalar vardır, tarım alanları vardır. E, çiftlikte geniş tarım arazileri bulunmalıdır. Yani evin çevresinde tarım yapılabilmeli, e, geniş tarım alanları bulunmalıdır. E, bundan dolayı çiftlik yer şeklinin düz olduğu kesimlerde bulunur. Marmara, Ege, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da e, çiftlik yerleşmesi bulunur. Yani bu şekilde Marmara, İç Anadolu, Ege, Güneydoğu'da çiftlik buralarda görülebilmekte. Çünkü yer şekli düz olduğundan, geniş tarım arazileri olduğundan, şehirlerin biraz uzağında, yirmi kilometre, otuz kilometre uzağında insanların bu şekilde yerleşmiş olduğu ev ve eklentilerinden oluşan yerleşmedir. Karadeniz'de çiftlik olur mu arkadaşlar? Karadeniz dağlık ve engebeli olduğundan, geniş tarım arazileri olmadığından Karadeniz'de çiftlik bulunmaz. Arkadaşlar mezra, kalıcı köy altı yerleşmelerinden bir diğeri de mezradır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bulunur. Önce geçici olarak kurulmuş, köyün uzağına kurulmuş. Sonra köyden daha iyi olduğu anlaşılınca sürekli olarak yerleşilmeye başlanmış. Mezra da bu şekilde sekiz on evin olduğu yerleşmelerdir. sekiz on evden oluşur.
Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da görülür. Arkadaşlar, mezranın kelime manası da nedir? Zira. Yani M'yi attığımızda zira, ziraat, e, e, at eklediğimizde ziraat, yani ziraat yapılan yer demektir. E, tarım yapılan yer demektir. Mezralarda da bu şekilde tarım yapılmaktadır. Geçici köy altı yerleşmeler sadece yazın yerleşilen, kışın yerleşilmeyen yerlerdir. Yani insanlar kışın köyünde yaşamakta, yazın ise bu şekilde geçici köy altı yerleşmesine gitmektedir. Bundan dolayı sadece yazın gidildiğinden dolayı hayvancılık yapılır. Bunlardan birincisi yayla. Arkadaşlar, yayla köy altı yerleşmelerin en yaygın olanıdır. İnsanlar yaylaya neden çıkmaktadır arkadaşlar? Hayvanlarını otlatmak için çıkmaktadır. Yani yayla köylerden daha yüksekte bulunan gür otlak alanların olduğu yerleşmelerdir. Karadeniz ve Akdeniz'de yaygındır. Hayvan otlatmak için yazın çıkılır. Karadeniz ve Akdeniz'de yaygındır. Arkadaşlar, Karadeniz'deki yaylalarda hayvancılık yapılır. Akdeniz'deki yaylalar daha çok serinleme amacıyla kullanılır. Yani Adana, Mersin, Hatay'ın çevresinde yaylalar vardır. İnsanlar yazın daha serin havada yaşamak için yaylaya çıkmaktadır. Karadeniz yaylaları son zamanlarda arkadaşlar turizme de açılmıştır. Turizm amacıyla, dinlenme turizmi amacıyla kullanılmaktadır. Yani Rize'de, Trabzon'da, Ordu'da, Giresun'da, Artvin'de yaylalar bu şekilde turizm amacıyla kullanılıyor. Arkadaşlar, geçici köy altı yerleşmelerinden bir diğeri ağıldır. Ağılda hangi hayvancılık yapılır arkadaşlar? Küçükbaş hayvancılık yapılır. Küçükbaş hayvancılık yapılır. Küçükbaş hayvancılık hangi bölgelerde bulunur? İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da ağıl bulunur. Arkadaşlar, yani ağıl yerleşmesinde insanlar yaz aylarında küçükbaş hayvanlarını, koyun, kuzu, keçi, bunları geceleyin konaklamak için köyün uzağında ağıla götürmekte. Çit ve kulübeyle, çitle çevrili olan, kulübesi olan alanlar, derme çatma ev olan alanlar ağıl olmaktadır.
Daha sonra bu ağıllar daha da büyüyerek köy haline de dönüşebiliyor arkadaşlar. İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu buralarda küçükbaş hayvancılık yapıldığından ahıl yerleşmesi buralarda bulunur. Oba ise arkadaşlar, obalar nasıldır arkadaşlar? Filmlerde de gördüğümüz gibi obaya insanlar çıkıyor. Ne yapıyor? Çadır kuruyor. Çadırda yaşayarak obalarda hayvancılık yapılır. Türkiye'de Torosların üzerinde oba yerleşmesi bulunur. Oba yerleşmesi Toroslarda bulunur. Yani Akdeniz ve Ege'de bulunur. Obalarda bu şekilde arkadaşlar Torosların üzerine çadır kurularak, kıl keçisinden çadır yapılarak, kıl keçisi beslenir, küçükbaş hayvan beslenir, hayvancılık yapılır. Yaz aylarında hayvancılığın yapılmasıdır. Dam ya da kom. Dam ya da komda ise arkadaşlar büyükbaş hayvancılık yapılır. Pekala dam nerede görülür arkadaşlar? Türkiye'nin batısında, Batı Anadolu'da görülür. Ege ve Akdeniz'de görülür. O kom ise Doğu Anadolu'da görülür. Yani ikisinin görüldüğü yerler farklı ama ikisi de nihayetinde hayvancılık yapılan yerleşmelerdir. E, köylerin yakınında e, yazın kurulan e, büyükbaş hayvancılığın yapıldığı yerleşmelerdir. Dam Ege, Akdeniz'de, kom ise Doğu Anadolu'da bulunur. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bitti. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hayırlı günler.